Kanalıma hoş geldiniz sevgili korku hikayesi severler. Sizlere bu videoda Emre'nin hikayesini anlatacağım. Hikayeye geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hikayeye geçebiliriz. Adım Emre Kaya. 35 yaşındayım, inşaat mühendisiyim. Eşim Deniz'le 10 yıllık evliyiz. İki çocuğumuz var. 8 yaşındaki Efe ve 5 yaşındaki Ela. Geçen yıl İstanbul'un kalabalığından kaçıp daha sakin bir yaşam için Bursa'ya taşındık. Şehrin eski bir mahallesinde bahçeli, müstakil bir ev aldık. Fiyatı oldukça uygundu. Komşular biraz eski ama sağlamdır demişti. Meğer eski olan sadece ev değilmiş. Taşındığımızın ikinci haftasında geceleri tuhaf sesler duymaya başladık. Başta rüzgardır dedik. Sonra fare olabilir diye düşündük. Ama bir gece Efe'nin odasından gelen fısıltılar her şeyi değiştirdi. "Baba, odamda biri var," demişti titreyerek. İçim ürperdi, kontrol ettim, kimse yoktu. Ama Efe'nin yatağının kenarında ıslak ayak izleri vardı. Ertesi gece mutfakta bıçakların kendi kendine sallandığını gördüm. Deniz, "Rüya görüyorum," diye mırıldandı. Ama ben biliyordum. Bir şey evimizdeydi. Bir gün tavan arasında eşyaları yerleştirirken tozlu bir sandık buldum. İçinde Arapça yazılı bir muska ve kırık bir ayna vardı. Aynaya baktığımda yansımam gülümsedi ama ben değildim. O an korkuyla elimdeki aynayı fırlattım. O gece uyurken boğuluyormuş gibi uyandım. Göğsümde görünmez bir ağırlık vardı. Karanlıkta yatağın kenarında siyah bir gölge duruyordu. Nefes alamadım. Kulaklarımda bir fısıltı. Hüddam, Hüddam. Araştırdım. Evin eski sahibi büyüyle uğraşan biriymiş. Hüddam denen bir cinle bağlantı kurmuş. Ama onu kontrol edememiş. Cin evi terk etmeyi reddediyordu. Bir medyuma gittik. Bu varlık sizi yok edene kadar gitmez dedi. Ama onunla konuşabilirsiniz. Sadece adını öğrenmeniz yeterli. Eve tekrar geri döndüm ve o gece tüylerim diken diken Efe'nin odasında uyudum. Gecenin ortasında yine boğuluyormuş gibi uyandım ve karanlığa seslendim. Adın ne? Derin bir sessizlik. Tekrar sordum. Sonra duvardan gelen bir tıslama. Zakur.
O gece korka korka uyumaya devam ettim. Artık her gece Zakur'un varlığını hissediyorduk. Ela, siyah amca benimle oyun oynuyor diyordu. Deniz'in saçları dökülmeye başlamıştı. Bir hocaya gittik, Kur'an okudu. Tuz serpti ama Zakur gitmedi. Daha da sinirlendi. Bir gece mutfakta kanlı ayak izleri belirdi. Son çareyi bir büyücüde bulduk. Onu bağladığınız sandığa geri hapsedeceğiz dedi. Ama bunun bedeli vardı. Kan. Oysa ki bizim bu işlerle hiç alakamız yoktu. Gece yarısı hocayla birlikte tavan arasına çıktık. Sandığı açtık, üzerine ayetler okuduk. Karanlıktan bir çığlık sesi yükseldi. Havada bir rüzgar esti, camlar kırıldı, ev sallanmaya başladı. Yaklaşık 10 saniye sonra bu sallantı durdu. Sonrası sessizlik. Zakur'un gittiğini düşünerek o gece huzurla uyudum ve ertesi sabah ev huzurluydu. Ama halen bazen gecenin bir yarısı Efe'nin odasından gelen bir fısıltı duyuyorum.
Ben hâlâ buradayım.